Ben seçimi zannetmiyorum ya. Sen boşmuş geziyor zannettim. Evet.
Başkanımızın açmış olduğu Sosyal Yaşam Merkezi'nde Belediye Başkan Yardımcısı Seher Hanım'ın her konuda bize desteğiyle arkadaşlarımızla çok keyifli bir atmosfer içinde burada ser- sergilediğimiz eserleri ortaya çıkardık. Umarım sizler de tablolarımıza bakıp geçerken bizim hissettiğimiz her duyguyu sizlere de geçiririz. Biz kursumuz sayesinde hayallerimize kavuştuk. Resim ile bütünleşip renklerle bir bütün olduk. Aile olduk. Bu imkanı bize sağlayan öncelikle hocamıza, belediye başkanımıza ve başkan yardımcımıza, emeği geçen herkese tüm kursiyerler adına teşekkür ediyorum.
Değerli valimizin eşleri, il başkanımız, değerli hanımlarımız, değerli dostlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şimdi on beş yıldan bu tarafa belediye başkanıyız. Ama on beş yıldan beri bu tarafa belediye başkanlığımızda en fazla konuşulan şu: İşte sanata önem vermiyor, efendim söyleyeyim, etkinliklere önem vermiyor. Ama ben anlamıyorum ne olduğunu. <clears throat> Bunun gibi eleştiriler. Ama şöyle baktığımız zaman şu anda bizim kurslarımızdan iki bin beş yüz kişiye yakın kişi faydalanıyor. Bakın her konuda. Ve biz burada muazzam bir işbirliği içerisindeyiz. Milli Eğitim'den, Halk Eğitim'den sağ olsunlar ve Diyanet İşleri'yle, müftülüğümüzden çok iyi bir işbirliği içerisindeyiz ki şu ana kadar bir arzusu, talebi olan, herhangi bir öğrenme isteği olan arkadaşımızı geriye çevirmedik. Ve bunun da verimlerini şu andaki çalışmalarınızda bunları da burada görmüş oluyoruz ki bu bizim aktif bir milli eğitim ve halk eğitimden işbirliğimizdir. Şimdi değerli dostlarım, Karabük'teki biz temel problemlerin tamamını çözdük. Temel eksiklerin tamamını çözdük. İnşallah bu yeni dönemde de yalnızca gençlerimiz için, yaşlılarımız için, çocuklarımız için hizmetlerimiz devam edecek. En önemlisi şu, bir tane söyleyeceğim ve sözümü de uzatmayacağım. Çocuklarımız için üç tane mahallede kreşler kuracağız. Bir tanesi şu anda Şirinevler'de, Çamkent'te.
Yani bakın Çamkent'te şu anda bir kreşten faydalanma yani, e, için on bin lira para ödenmesi lazım. Aylık en az. Biz Karabük'te bin beş yüz iki bin çocuğumuz, artık ne kadar çocuğumuz, ne kadar talep varsa, yani geçim durumu düşük olan arkadaşlarımıza bu hizmeti vereceğiz. Yani demin yanlış söyledik. Üç mahalle değil beş mahalle. Çünkü üç mahallede yaptığımız işler var, beş mahallede yaptığımız işler var. Ama çocuklarımızla ilgili beş mahallede iyi bir etkinlik yapacağız ki okul öncesi eğitimden hepsini faydalandıracağız inşallah. Şu anda ben gene burada emeği geçen tüm hocalarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kursiyerlerimize teşekkür ediyoruz. Tekrardan başarılar diliyoruz. Bunları da ilerleteceklerine inanıyoruz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sağ olun.
Ya atsın ya.